Hepinize merhaba Gamer Ailesi, ben Batuhan arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şarkı oyun var, onu oynayacağız. Ben daha oynamıştım ama artık hatırlamıyorum 2016'da falan. Ben artık biraz hatırlamıyorum. Biraz oyunu inceleyeceğim. Ben hatırlıyorum da azıcık. Evet. Burada benim yüklediklerim müziği mesela Burak Oktay yeniden onu yüklemeye çalıştım ama dur. Yani yüklenmedi. Hangisi deniyor? Dur. Şimdi biz hepsini teker teker deneyeceğiz. İlk bundan sıra sıra hepsini tek tek gideceğiz. Bu da yeniden Oktay'ı ben size göstereceğim. İnmedi. Yani indiriyorum, inmiyor. Evet, hadi bakalım. Ben biraz iyiyim de. Bu şarkıyı ben hiç sevmiyorum. Oyun kaydediyor yani. Ben bu şarkıyı sevmiyorum. Yani bu şarkıyı bile duymadım.
Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you.
Güzel gidiyorum ha.
And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
<laughs>
I never seen anybody do the things you do.
%60'ı geldim.
Say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Ah!
And when you're done, I make you do it all again.
Düşeceğim zannettim. Hadi. Yüzdeymişiz. İyi. 100'e kadar geldik. Tamam, geçelim. Ya, reklam mı? Dur, ben şu reklamı geçip geliyorum. Ha evet. Tamam. İyi gittik. Dur. Ama gitmeyeceğim. Dur. Dakika. Dur. Öl. Ya başka şey gideceğim. Ya oğlum. Ha tamam, iyi olmuş. Nasıl çıkacağız? Nereden ha. Evet. Tamam. Onu denedik. Başka şarkıları da deneyeceğiz. Şimdi bunu deneyelim. Herhalde bu şarkı benim biraz bu şarkı herhalde sevdiğim benim. Galiba şu tık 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 vardı ya, o şarkı galiba. Bakayım. Ha, oyun. MTG'de de var bu. Bu şarkı.
Oyun çok kasıyor ya. Onun için özür dilerim. FPS'lerim biraz kötü. Tabletim zaten Homage. Homage mi ne? Ona benzer. Ya abi kastı ki ya. Neyse Allah'tan kısa reklam. Kadar. Şimdi sıradaki şarkımızı geçelim. Ve Hovlu Like işte neyse ne. Onu deneyelim. Galiba bu şarkı PUBG'de de vardı ya. Ha ben bu şarkıyı biliyorum. Bu PUBG'de de var. Yani ya neyse bu şarkı PUBG'de var, ben bunu hatırlıyorum. Ben hemen bu şarkı PUBG'de de var. Yine oynayalım. Yine. You want to see. Burada sadece pembeleri yapacağız. Açık pembeleri, işte koyu pembeleri yapmayacağız. Mesela bunu yapmayacağız. Ya abi oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Oynayamıyorum ki. Oyun çok kasıyor, hiç oynayamıyorum. Neyse bunu sonra tekrar deneyeceğiz. Şunu deneyelim. Yani çok kasıyor. Hani şarkı yani FPS'leri çok kötü benim. Bu arada like atmayı unutmayın. Hangi şarkı bu? Ha ben işte benim dediğim şarkı. Five, six, seven, got the beat on the beat. Ya çok heyecan yaptım ya. Bir de çok kasıyor. Neyse. Telefonda da deneyeceğim. Telefonumda da deneyeceğim. Telefonda da deneyeceğim. Tamam. Şimdi ev işareti tıklayalım. Şimdi hangi şarkıyı denesek? Daha bir sürü şarkı var ki. Allah Allah. Neyse biz kaçtaydık? Şimdi şunu gir. Şarkı neymiş Allah aşkına, ben şarkı istemiyorum.
Hadi bakalım, inşallah düzgün bir şarkı vardır. Kadar videolar uğraşıyorum. Bir de Wi-Fi'm çok kötü ha. Ha. Ne dondum. Dur ya, elim yanlışlıkla sağ elimde oynuyorum. Sol elimde oynayacağım. Ha, dur. Hı, geldim. Bir kez daha deneyelim. Ya oha lan. Bana ne, oynamıyorum ben, evet. <laughs> Bir şarkı bulabilsem onu da yapacağım. Dur dur, şarkıyı sevmedim. <laughs> Yumi. Yumi'ye girelim mi? Hadi girelim. Video kaç dakika oldu? 7 dakika olsun, bir şey olmaz. Önemli olan sizin eğlenmeniz ve abone olmanız. Açılıyor. Aha. Çok kasmaya başladı şimdi. Bakın 40'tan sonra yok. 30'dan sonra kasmaya başlıyor. 30'dan sonra kasmaya başlıyor. 30 veya 40'tan sonra kasmaya başlıyor. Siz yorumlara yazın nerede kasıyor. Yani benim tablet FPS'i çok kötü ama telefonda deneyeceğim. Telefonu da indireceğim. Dur. Şuradan çık. Çık. Lan. Çıkalım. Yumi'deydik. Şimdi bundan sonra daha şarkı denemeyeceğim. Sonra başka şarkı. Bir de o hani Oktay yeniden ne işte deneyeceğim tekrar. İndirilmedi diyor. İndiriyor mu indirilmiyor. Son bir kez daha deneyeceğim. İndirilmezse oyun mu bozuk ben hiç bilmiyorum artık. O da yeniden Oktay, ben o şarkıyı çok seviyorum. Gadı gadı dinderi geliyor sadı gadı dena disco disi dena gadı disco disi adı gadı dena benim bin kez ya da beni bin kez bile dinlesen de dena.
Aa. TikTok'ta da var bu. Of. Oy! Heyecan yaptım. Ya heyecan yaptım ya. Heyecan yaptım, pardon. Hadi son kez daha deneyelim istersen. Bir kez daha deneyeceğim. Hemen deneyelim. Başlıyor. Hadi. Ha. Ve sonra bunu dur ya, <laughs> daha konuşamadım. Bunun seriyle devamı için 5 like arka Gamer ailesi. Bunun devamı için 5 like. Ya oğlum dur ya. Bir konuşuyorum hemen ölüyorum. Bak. Tamam. Kart falan gösteriyor, bunu göstermedim. Ya bana ne, ben oynamıyorum ya. <laughs> Ha ben oynamıyorum. Bunda mıydık? Kim? Bu? Tamam. Bugün videomuz bu kadardı. İsterseniz şu yeniden ne yoksa ha bakın. Yani açılmıyor. Şu kupa varmış ne? Şunu al. Ne Allah. Hadi. Bu da Telescope adı. Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle daha çok videoların devamı için tam 6 like bekliyorum. 6 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.